Abi aldatılmak kanıma dokunuyor. Ne aldatması Memati? Kim kimi aldattı? Ya bu kadar senedir uğraşıyoruz. Vurduğumuzu da gördün, gömdüğümüzü de gördün. Niçin yaptın bunları? Para için mi? Kadın için mi? Şan için mi? Güç için, makam için mi? Niçin yaptın? Vazifem diyorsun abi. Vatanını sevmek vazife midir? Sevmiyor musun vatanını Memati? Seviyorum abi. Biz de başka türlü seviyoruz Memati, kendimden, anamdan, babamdan, yarimden, kardeşimden vazgeçip uğruna ölecek kadar seviyoruz. Ya böyle seveni aldatır mı Memati? Aldatmaz abi. Artık kafamda bir şey kalmadı. Bu dediklerimden vazgeçersem... ...benim karşıma dikilip bana dur demezseniz... ...ben size hakkımı helal etmem. Söz mü Mehmet? Söz abi. Söz mü Abdüley? Söz abi. Söz abi. Abi söz. Söz abi. Alo. Lan sözün bittiği yerdir. Başka ne söz söylenir? Söz Can Polat. Söz.